Öylesine çekiyoruz. Kayıt şeydeyiz. Neydeyiz biz?
Şeyden
Melami şarkısının çekimindeyiz şu an. Çoğu çekim bitti. Aklımıza yeni dank etti kamera arkasını açmak. Her çekimde böyle oluyor zaten. Şu an bazı ara sahne ve söyleyebileceğimiz küçük sahneler arıyoruz. Öyle. <laughs> Yani fazla diyecek bir şey yok.
rüzgar 50 kilometre esiyordu.
Bu arada çok esiyor. Klipti zaten izlediyseniz. İzlemediyseniz linkini aşağı yoruma falan bıraktım.
Bir de şey çektiğimiz videoların son kısımlarından da kes, kamera arkası yatarsın.
Aynen zaten öyle.
Tamam, oradan da yaparsın.
Görürsünüz saçım zaten bir oraya bir buraya uçuyor. Çok fena rüzgar var. Ben slow motion eklediğim için belki gözükmeyebilir. Ben böyle otlar böyle uzun ya orada. Onların arasından belki böyle olabilir diye düşündüm ama oraya hem girilecek gibi değil, çeksen de güzel olacak gibi değil. O grafitili bir yer var abi.
Kanka Allah için o grafite
Öyle de.
bir şey diyeyim mi?
Heh.
Şu otların içine yat. Güneş açtığı zaman da ben alçak şekilde şöyle çekeyim mis gibi.
Otların içine yatayım.
Yat yat.
Tabii kamera arkası komik. Allah.
<laughs>
Tamam bunu çekme, şey yaparız. Çekmesek.
Allah kahretsin.
İptal.
Oğlum yazık lan. Yoksa o ölen kuş bu mu? Kanka kes lan, kamerada çıktıysa kes, tamam mı?
Arkadaşlar gösteremedik, orada bir karga ölüsü vardı.
Saksan lan o.
Gösteremem. Ne?
Saksan o.
Baksana.
Evet.
Sen ölüsü vardı. İhtara giriyor bunlar. O sebepten gösteremiyoruz. KB. Kusura bakma.
Ah. Oğlum hep cam basıp duruyorum bak buralar.
Hadi be.
Mayından beter. Şu yerleri bir çekeyim ben bir. Aha. Şunlara bak.
Buralar full cam. Cam kırmışlar. Hatta şuralar da full camlı. Biz çekim yapacağımız için çekim yapacağımız alanı temizledik. Onların da ben görüntüsünü böyle bende bir 30-40 saniyelik var. Tripodun <laughs> düştüğü bir sahne.
<laughs> Bayıldı kanka.
<laughs> Onları buraya koyarım, görürsünüz.
Tripod bayılıyor. Dedim yarım kaldı, işimiz gücümüz var dedi. Al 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 al.
Yemin et.
Ben sana dedim değil mi?
Ama şöyle bir iyi yanı var.
Kanka.
Ön planı buraya vuruyor.
Tamam işte. Başına bir olmadıkça sen bunu dikili koyma.
Şimdi benim şeyim, hani seninle biz bir fotoğraf çektik ya.
Ha. Ha.
Burayı kırparım.
Tamam.
Belki de kırpmam bana kadar. <laughs> İşte o açıdan böyle havayı, yukarı, gökyüzü ve ben olacağım. Ama tabii buradan çekmeyeceğiz. Şurada ben bir yere çıkabilirim. Gökyüzü ve beni alabiliriz.
Tamam.
Yan yana yat diye bir şarkı çekmiştik vadede. Bilmiyorum hatırlıyor musun? Yan yana yat onunla yat.
Yeşil. Ha evet evet.
Sersem sen onunla yat. Yan yana yat onunla yat.
Onu da yapmıştık. Onu geri zaten silmek zorunda kaldık telif yüzünden. Klip duruyor bende de. Onu da yapamadığımızı bunu da yapalım.
Yapalım hadi. Evet.
Biz şey göster beni göster.
Gösteriyorum kanka.
O bahsettiğimiz sahneye geçiyoruz. Bu kadar.
Geç.
Şimdi onu senin en rahat çekebileceğin açıyı...
Bizi puçlar kovalamıştı, onu anlatır mısın? Ha?
Ha, kayıtta mıyız?
Şu an kaydı hiç kesmedim ki ben.
Kesmedim. Kişilerin kovaladığı an. Arkadaşlar Nefes filmini izlediniz mi bilmiyorum. Köpekler bizi <laughs> kovaladı.
Oğlum köpekle oraya gidiyoruz şimdi bak kaçamam. Cam kırıkları var.
Sen aşağıda kal.
Ha, ben aşağı gidiyorum tamam.
오빤 강남스타일.
Beni ve gökyüzünü çok rahat alabiliyor musun?
Bak.
En rahat çekebileceğin açı budur belki.
Oğlum beni pisliğe sokuyorsun var ya. Alıyorum ama azıcık dal çıkıyor. Ben kapatıyorum bu kamera arkası şeyini, yeni kayda girelim tamam mı oradan?
Tamam kapat.
Belki düşersin onu atarsın, bekle. <laughs> Kanka şey azıcık dallar çıkıyor. Sarı saçlarına deli.
Zararlı ot arkadaşlar, kızmayın bana.
Yok yok şuraya ekeriz. Kanka ben şu an güneşe bakmaktan ortada siyah nokta görüyorum ha.
Ne?
Güneşe bakmaktan şu an ortayı siyah nokta görüyorum ben. Oğlum sen az daha şunun üstüne çıksana.
Çıkacağım zaten. Şu an belki nasıl diye şey yapıyor.
Dallar gözüküyor. Gökyüzü ve dallar. Nasıl?
Sadece gökyüzü olmuyor mu? Peki sadece
Gel şu ağaçları da sök.
ağaçlarım <laughs> şurada bir yerde göster orayı. Hem ve sadece gökyüzünün olduğu bir sahne aldık. Büyük ihtimal klipte sadece 4-5 tane bölüm olarak orada yer alacak. Sahne başı. Şu an buranın ne olduğunu tahmin edene <laughs> ne?
10.000 dolar.
10.000 dolar. <laughs> Arkadaşlar şaka maka burası önceden halı sahaydı. Yani burada bir aşağıda ve üstte iki tane olmak üzere halı saha vardı. Burası yıkıldı vesaire, artık yok. Ya harbiden ben burada maç yapıyordum, ayıptır ya. Lafı nereye getirecektim ya? Diyeceğimiz o ki biz burada bayağı çekim yaptık. Klipte izlediğiniz her şeyi burada gördüğünüz gibi çektik. Bazı sahneler değişik, garip ama izlediğinizde de güzel görünecek sahneler oldu. Dediğim gibi izlemediyseniz açıklama ve yorum kısmında var. Ayrıca kliplerin, şarkıların bütün kamera arkasının görüntüleri bu kanalda olacak. Bu kanal daha çok...
Arka kısım şey yani.
Bir ses geldi ona. Bu kanal daha çok böyle bazı şarkıların yayınlandığı ve kamera arkalarının burada yayınlandığı eğlence kanalı olacak yani kısacası. Klipte değiliz, sakin. <laughs>
Allah şu an rüzgar kaç kilometre esiyor haberin var mı? Oğlum ben uçacağım neredeyse. Bunlar da sayılsın. Bir gün aşk vardır biter. O şarkıyı söylesene. Hatıralar kalır.
Kayda mı açtın?
Yok kayıt kapalı şu an. İstiyorsan açayım. Bir gün aşk. Eline şu tüfeği al. Ay şey çubuğu al. Tüfeği parmağımda. <laughs> Lan tripod gitti.
Ya yeter artık, yeter.
Ha, başı da koptu.
Gene aynı yer.
Aynı yer. Farklı yer mi?
Oraya öyle bir yapıştırdım ki o daha ömür boyu kopmayacak.
Ömür boyu. Sensiz ben nefes alamam. Kanka şey lan şey, bunu şeyde söylüyorlar. Ne değil oğlum. Baksana nasıl çıkıyor.
Göster. Göster. <laughs> Her neyse, diğer kamera arkalarında, diğer şarkılarda vesaire eğlence videolarında görüşmek üzere. Goodbye.
Good bye.
Evet.
Söyle.
Atış serbest. Atış serbest.
Onlar atıyor hemen kırılıyor, biz atıyoruz kırılmıyor.